Herkese merhaba. Umarım gününüz güzel geçiyordur. İsmim Öykü Çetin. Udemy'de işe alım partneri olarak görev yapıyorum. Bugün Liderler Kahvesi çatısı altında gerçekleştirdiğimiz oturumlardan biriyle karşınızdayız. Aldridge Başkan Yardımcısı ve İ K Direktörü sevgili Devrim Aksu ile birlikteyiz. Bugün biraz birim, bilim kurgusal işe alım üzerine sohbet edeceğiz. Dünyamız değiş-, değişiyor, ihtiyaçlarımız değişiyor ve bu değişim İ K süreçlerimize yeni bakış açıları ve yeni pratikler getiriyor. Değişime yalnızca seyirci değil, aynı zamanda değişimin bir parçası da olabilmek için bize de bazı görevler düşüyor. Biz de istedik ki sevgili Devrim'le biraz bugün bu konu hakkında konuşalım. Devrim merhaba, nasılsın öncelikle?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ ol, ben de iyiyim. Dilersen öncelikle kısaca seni tanıyarak başlayalım. Ee, bize biraz kendinden bahsetmek ister misin?
Evet, tabii ki. Eee, savunma sanayi ve ardından ağırlıklı olarak teknoloji şirketlerinde, eee, geçen yirmi iki yılın ardından, eee, şimdi, eee, maden sektöründeyim. Aldridge'de Başkan Yardımcısı ve İnsan Kaynakları Direktörü olarak çalışıyorum. Eee, derinlemesine uzmanlaştığım alan İ K sistemleri kurmak olduğundan, eee, hep farklı olanı araştırmak, uygulamak, eee, yani yeniye yer açmak beni her zaman çok mutlu eden konular oldu Öykü. Eee, ücret, performans, yan haklar dediğinizde, eee, artık farklı İ K süreçleri tasarladığınızda, eee, insanlar, eee, fark yaratan uygulamalar görmek istiyorlar. Çok okumak, eee, çok uygulamaya hakim olmak zorundasınız. Eee, çünkü artık çalışanlar alışagelmiş sistemlerden, eee, mutlu olmuyorlar. Fa-, farklı olanı arıyor ve bizden bekliyorlar. Eee, işte bu nedenle bugün konuşacağımız konu, eee, için çok heyecanlıyım. Sorularını merakla bekliyorum.
<laughs> O halde başlayalım. Ee, öncelikle e, işe alımda aday değerlendirmesi nedir diye sorarak başlayalım istersen. Niçin önemlidir? Alternatif değerlendirme metotlarını da düşündüğümüzde işe alımla bilim kurguyu nasıl ilişkilendiririz?
Eee, evet, güzel bir başlangıç oldu. Eee, şimdi aslında, eee, aday değerlendirmesi, eee, bir süreç. Eee, dolayısıyla, eee, bir başvuruyla başlıyor. Eee, hatta siz bir ilan, eee, yaratıyorsunuz. Bu ilanın ilgi çekici olması önemli. Eee, başvuruları alıyorsunuz, eee, mülakatları yapıyorsunuz. Burada artık assessment'lar, eğer tecrübeli, eee, pozisyonlar arayışı içerisindeyseniz assessment center'lar devreye giriyor. Eee, geçmiş, eee, araştırması yapıyorsunuz, referans, k-, kontrollerini yapıyorsunuz. Dolayısıyla, e, uçtan uca aslında bir, e, adayın ve sizin deneyimlediğiniz bir süreç haline geliyor. Neden çok önemli? Neden, e, buna ihtiyaç duyuyoruz? E, çünkü, e, yanlış yapmaktan korkuyoruz. Birincisi, e, her şeyden önemlisi o. İK, e, perspektifinde, e, şirketin kaynaklarını doğru kullanabilmek için doğru adayı bulmanız, e, çok önemli. E, çünkü yanlış adayın, e, alım maliyetlerini artık hepimiz, e, biliyoruz. Yani bir C E O'nun on iki maaşına gidecek kadar, e, yüksek maliyetlerde, e, şirketlere geri dönüşü olabiliyor. E, ve kanıta dayalı, e, işe alım yapmak istiyoruz. Buradaki hata oranını azaltmak için. E, mülakat yaptığımız kişi, e, perspektifinden baktığımızda ise, e, bizim doğru kişiyi almamız kadar önemli olan, e, onun da kendisine uyan işi, e, girmesinin önemine çok inanıyorum ben. Onun mutlu olacağı, e, pozisyonun olması çok önemli. E, dolayısıyla burada her iki taraf için de önemli bir süreç. E, neden bilim kurgusal? Bu isim beni çok heyecanlandırıyor. E, kurgusal, e, çünkü artık son yaptığımız, hani bu son nesil mülakatlar, yeni nesil mülakatlar diyeceğim artık. E, assessment center'larda kurgusal, e, olayları yarı-, yaşatıyoruz adaylara. Kurgusal kahramanlarımız var. Sorunlu bir çalışanla nasıl, e, baş edeceğini, e, o anda, e, onun performansını göstermesini bekliyoruz. E, bilimsel, e, çünkü, e, burada gerçekliğe dayanan, e, sonuçları çıkartmak istiyoruz. Büyük veriyi kullanıyoruz. Tahminleme metotlarını, e, kullanmaya çalışıyoruz. Arttırılmış gerçeklik var artık. Neuroscience var. E, dolayısıyla artık, e, işe alım, e, bilim kurgusal, e, bir süreçte ilerliyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Peki, e, içinde bulunduğumuz çağ itibariyle artık, e, geleneksel değerlendirme yöntemlerinden uzaklaşmaya başladık.
Evet.
Dijitalleşmeyle birlikte yeni yeni trendler doğdu.
Evet.
Eskiden, e, yüz yüze mülakatlar yapardık veya kağıt kalem usulü kullandığımız değerlendirme araçları vardı. Artık hepsi, e, online platformlara taşındı.
Evet.
E, sence nasıl dijitalleşiyoruz?
Evet. Eee, aslında, eee, düşündüğümden daha hızlı dijitalleştiğimizi söyleyebilirim. Eee, eskiden biz dijitalleşmeyi şöyle anlıyorduk. Yani, hani, eee, kişilik envanterini çağırıp yaptırmıyoruz da link gönderiyoruz. Bu dijitalleşme gibiydi. Artık bunun çok önüne geçti. Eee, yakın zamanda, eee, bir İK profesyoneli bir arkadaşım, eee, bir ilana başvurdu. Eee, ilana başvurdu. Eee, dediler ki sizinle iletişime geçeceğiz. Onun üzerine bir e-mail aldı. Eee, dediler ki bir assessment'a gireceksiniz. Eee, önce beş dakikalık gerçekten o pozisyon için, eee, fit mi, eee, diye bir chatbot'la, eee, sohbet etti. Eee, Öykü ardından, eee, o chatbot'u geçtikten sonra evet dediler, siz, eee, bu pozisyon için uygun, eee, fit bir adaysınız dediler. Eee, genel yetenek testine girdi. Genel yetenek testini geçti. İngilizce, eee, testine girdi. Onu da geçti. Ondan sonra yaklaşık üç saatlik, eee, H R'da karşılaşması olası case'ler üzerinden, eee, yorum yapması istendi. Eee, bazı şeylere kapalı uçlu, bazı şeylere açık uçlu cevaplar verdi. Ve yapay zeka, eee, teknolojisiyle, eee, olduğunu düşünüyorum çünkü sonuçlarını hemen aldı. A, eee, verdiği açık uçlu cevaplar da anında değerlendirildi ve, eee, arkadaşıma, eee, dediler ki, eee, lütfen bu konular üzerinde biraz daha çalışın, altı ay sonra bize tekrar başvuru yapabilirsiniz dediler. Dolayısıyla bu süreçte, eee, hiçbir İ K'cıyı görmedi, hiçbir işe alımcıyla tanışmadı. Eee, peki dedim, nasıl hissettin? Ya dedi ki hiç stres olmadım, çok rahattım. Eee, ondan sonra bir sonrakine altı ayın geçmesini merakla bekliyorum dedi. Eee, orada yani açık uçlu soruların bile yapay zeka tarafından değerlendirilip, eee, süreçten elenmesini gerçekten çok ilginç buldum. Eee, tabii online testler artık çok popüler oldu. Neden? Eee, etkinler, zamandan tasarruf ediyorsunuz, maliyetleri düşük, çok geniş bir soru seti var. Eee, biz, eee, üç yanlışın bir doğruyu götürdüğü bir jenerasyonuz. Eee, ama artık testler öyle değil. Hani biraz daha analitik şekilde ilerliyor. Zorlanıyorsanız biraz daha kolay sorular çıkıyor karşınıza. Eee, kolaysa, güzel çözüyorsanız daha zorluyor, eee, sistem sizi. Dolayısıyla, eee, daha doğru ölçümleyen, eee, yöntemlere gidiyor, eee, bu online testler. Eee, dolayısıyla hani, eee, kopya ne oluyor? O, eee, gördüğüm kadarıyla hala bir, eee, sıkıntı sektörde. Eee, ne yaptırıyoruz? Hani eğer genel, genel yetenek testinde veya İngilizce'de, eee, bir kopya alma, bir yardım alma, eee, ihtimali olduğunu düşünüyorsak şirketimize geldiğinde, eee, bu testleri tekrar, eee, kendisine, eee, çözdürerek, eee, bunu geçtiğini, eee, bize bir kez daha kanıtlamış olabiliyor. Eee, dolayısıyla hakikaten çok etkin, eee, bize de oldukça zaman kazandıran, adayın da bu süreçteki tecrübesini, eee, daha zevkli kılan bir hale geldi diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki, e, aday değerlendirme süreci deyince akla doğru çalışanın işe alım ve değerlendirme süreci geliyor. E, genelde işe alım süreci pozisyonun bağlı çalışacağı kişiyle yürütülür. Yani pozisyona bağlı çalışacak ekip veya kişiler göz ardı edilir.
Evet.
E, peki diğer taraftan da bakacak olursak biz çalışanlarımıza soruyor muyuz nasıl liderlerle birlikte çalışmak istediklerini? Böyle bir detay var ve bu detay bizim değerlendirme süreçlerimizin neresinde?
Öykü, bu, eee, çok güzel bir soru. Eee, benim de aslında, eee, kimi yerde, eee, bu süreçleri çok da eleştirdiğim bir, eee, alan aslında burası. Eee, çünkü neden? Eee, birisini işe alacağımız zaman, hani bu süreçlere, eee, sokacağımız zaman, eee, ne yapıyoruz? Elimizde bir yetkinlik seti var. Bu pozisyondan ne bekliyoruz? Eee, organizasyonun kültürü nedir? Eee, ona bakıyoruz, eee, ve o kapsamda bir, eee, değerlendirme, eee, sorularını veya örnek olaylar hazırlıyoruz. Eee, şimdi birincisi, önce iş doğru tanımlanmış mı diye, eee, birkaç kere geriye dönüp bakmamız gerekiyor. Çünkü ben artık şuna inanıyorum. Bir